Yani çok şeyi bilmeniz fitnedir. Aman bilmeyin, aman öğrenmeyin. Yani ikinciyi de başlasak yani ilk başta mesela Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve sellem Sulh Hudeybiye'de yani Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar şiddetli ve yanlış ve inanmamak, Peygamber olduğunu orada inanmaması, gidip bir daha birinciye Ebu Bekir'e sorması, yani bu nedir? Yani bunu bilmek veya öğrenmek fitne mi oluyor? Peygamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem vefatında hani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ya tuni bi ketfin ve deva li aktube lekum ma in ittaba'tumuh len tadillu min ba'di ebeda. Yani getirin bana diyor, bu bizim dilde, şimdiki dilde bir kalem kağıt getirin, bir şeyler yazacağım ki siz ona göre gitseniz hiçbir zalalete şey etmezsiniz. Orada dedi işte ya bırakın dedi, ne getiriyorsunuz ya? Açın, açın okuyun ya. Açın Buhari'nizi, Müslim'inizi, İbn-i Mace'nizi, ne bileyim herhangi bir zımbırtıyı açın, oraya bakın. Orada yazıyor. Bunu öğrenmek fitne mi? Yani Peygamber'e sallallahu teala aleyhi ve aleyhi ve sellem ulan kafayı yedi bu diye. Yani <clears throat> bunu öğrenmek fitne mi? Gerçeği öğrenmek fitne mi? Neden? Çünkü açıp okumazsınız. Kesinlikle. Yani yok. Yani tutup adamı Subayh Kufi'yi tutup o da sahabi. <clears throat> Hani sahabiler birbiriyle çok iyi anlaşıyor. Tutup onu döv, at içeriye, biraz istirahat etsin, bir daha getir, bir daha döv. Yani daha neler neler, yani bir tek bunlar değil. Ve özellikle hiçbir olayı kolay kolay çözemeyeceği. Yani bunları bilmeniz hepsi fitne mi? Yani hangisini daha diyeyim? Ama siz tutup da hiç şey etmezsiniz. Ya birincinin mektubunu, gönderdiği mektubunu tutuyor. O halife, bu hiçbir şey değil. İkinci tutuyor, görüyor, bu ne yazmış diyor. İslam'ın yani o zaman dediğimiz halifenin mührüne tükürüyor ve parmağıyla öyle siliyor, götür diyor. At bunu şey. Yani bunları öğrenmek fitne mi oluyor? Ben anlamadım. Yani niçin bunları öğrenmek fitne? Yani gerçek olduğu için mi fitne?